Şuna buna bakarak.
Dur, kayda girdim şimdi. Evet. Sayılarımız da dönsün. <clears throat> Yes. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Invisible Man konuşuyoruz bugün diyecektik ama biz Invisible Man'i konuştuk. Sonra ben onun kaydını almayı unutmuşum. Hanım da kanalından silmiş. İkimizi de ayrı ayrı üst üste iki kere hata yapınca, ki niye silersin kanalından bilmiyorum ama ondan sonra silmiş.
Gelsin YouTube'dan izlesinler diye. Ama ben onu bilerek silmedim.
Tamam, ben de tamam.
Ben vurgularımı siliyordum. Vurguladığım videoları.
Ben de işte kayıt tuşuna basmamışım olunca çift taraftan, yani backup'ını da silmiş olduk biz Invisible Man'in. Tekrar konuşacağız. Invisible Man çok tavsiye.
Ya öyle yapacağım ya da Twitch'e yazacağım. Bu kaybettiğim şeyi, sildiğim şeyi bulabilir misiniz falan diyeceğim.
Invisible Man'in sonunda da demiştik ki sizlerle bugün, yani bir sonraki hafta Underwater konuşacağız demiştik. Underwater 2020 yapımı. İçerisinde Twilight'taki kızın oynadığı bir film. Ben bu filmi hanımdan önce izledim. Hanıma da dedim ki zinhar bu filmi konuşmayalım. Rezalet bir film.
Hiçbir bilgim yok. Benim hiçbir alakam yok film.
Filmi hemen anlatıyorum ve bu 6-6 bölümünün sonunu yapıp sonra başka filme geçeceğiz. Bakın 5 dakikalık dünyanın en kısa 6-6 bölümüne hazır mısınız? Bu bölümde size şunu anlattım. 1. Invisible Man kaçtı. 2. Underwater 2020 yapımı bir film var. Film Alien çakması. Uzayda değil denizin altında geçiyor. Oradan oraya koşuyorlar. Oradan oraya koşuyorlar. Bir takım balık adamlar geliyor. Milletin suratını yiyor. Millet aa diye bağırarak ölüyor. Filmin en sonunda bunlar Mariana Çukuru'nun dibindeler. Filmin en sonunda Cthulhu çıkıyor. Ör diye böyle kalkıyor. Bina kadar boyuyla Mariana Çukuru'nun sonunda Cthulhu. Bugüne kadar sinema tarihinde kim dediyse, yani Lovecraft uyarlaması diye girecek olan arkadaşları, Lovecraft seven insanları uyarıyorum.
Kim dedi sana bu filmi izle ya? Ne kadar saçmaymış.
Kozmik horror seviyoruz diyen insanlar için bu bir parodi filmidir. Kalkıyor bir anda Cthulhu, ayağa kalkıyor böyle dağ kadar boyuyla. Rö diye kalkıyor. Onun karşısında bizim insancıklarımız tabii küçücük, aciz. Kozmik korku diyeceksiniz, öyle değil. Bu gerizekalı bir Amerikan filmi olduğu için şöyle oluyorlar. Hayatta bazen bazı korkular ayağınızı tıkar ama onun yerine bazen bir karar alırsınız diyor. Ve içinde bulunduğu maden platformunu patlatıyor Cthulhu ile beraber. Fuck you Cthulhu deyip patlıyorlar.
Saçmaymış gerçekten. Yani seni böyle bir filmi izlemeye kim mecbur ettiyse Allah onu bildiği gibi yapsın Sayın Sungur.
Ya izleyene bir şey demiyorum da. Ya arkadaş.
Çok tükenmişsin.
Yani şöyle tükendim. Nasıl bir şey bu biliyor musun? Edgar Allan Poe'nun Kuzgun şiirinin filmini çekiyoruz deyip kuzgun avlayan bir adamı çekmek gibi. Lanet olası kuzgunlar kapımı tıklatıyorlar falan diye film çekmek gibi. Gerizekalı yani, uyarladığın şeyin haberi yok yani, anladın mı?
Ne oldu bile bilmiyorsun.
Şeyi duymuş bir yerden. Ya böyle Çinliler bazen bazı markaları çakıyorlar ama markanın orijinali bilmiyorlar ya. Biliyor musun? McDonald's markalı çantalar falan var. Hiç gördün mü onları?
<laughs> Aman tanrım, hayır.
Çantanın üstünde McDonald's yazıyor mesela, tamam mı? Böyle oluyorsun. İyi de abi McDonald's hamburgerci falan diyorsun.
Biz işçiyik abi nereden bilelim falan diyorlar sorduğun zaman da.
Yani Underwater öyle bir film ki Abi denizin altında yaratıklar var falan. Ha. İşte patlatıyoruz onları, kopuyoruz abi. <laughs> Gerizekalı. Çok kötüydü çok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Bildiğiniz gibi değil, çok kötüydü her şey. Underwater'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sevgili 6altı ailesi. Bir sonraki filmimiz Hagazussa isimli Alman yapımı cadılı film. 6 6'dan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi baktınız. YouTube bir sonraki hafta görüşüyoruz. Facebook hoşça, Facebook değilsiniz siz. Twitch sen kaybolma. Hadi bay bay.